Arkadaşlar, bugün farklı bir Minecraft'ta buradayız. Şöyle gördüğünüz gibi böyle eski püskü bir şey. Ve karakterler var. Değişik değişik karakterler. Mesela bu diyelim. <coughs> Erkek. Yani iyi. Arkadaşlar biliyor musunuz? Dün doktora gittik. Ayağım acıyordu. O yüzden güzel bir şey seçtik zaten var. Pembe seçelim. Şuradan rastgele bir dünya oluşturalım. Sizi gezdireceğim oyunda. Gördüğünüz gibi su sesi böyle. Oluyor buraya. 3 tane derimiz oldu. 5 tane deri. 2 tane geldi. Hadi bakalım. Merhaba. Aa! Ding ding ding. Bak kapıyı durdurayım, bu ne ya? Arkadaşlar maalesef lavda yüzmeye çalıştık. Düştük lavın içine işte. Hiç sevmediğim bir şey. Yürüyorsun yürüyorsun, lavın içine düşüyorsun görmeden. Çok kötü bir şey. Lav şuralarda bir yerlerdeydi. Bakın göstereyim. Lav o kadar büyüktü ama görmedim vallahi arkadaşlar. Bir daha yanalım bir dakika. Oyunu yana yana bitirelim. Çok zor. Rekor kırarız. 1, 2, 3. Canlandır ne ya?
Ne oldu bu? Arkadaşlar bir anda oyundan çıktı. Ana iyice gitmiş. Yukarıda bir blok gördünüz mü? Şurada. Gidip bir cansız moda bakalım öyle. Her zaman gündüz yapsaydık ya, yapalım. Havada bir yer bulup öyle bir yer. Taş bulduk. Aa, bir dakika. Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Eski yapacağız her zaman gün. Şimdi çıkacağız dünyadan. Şunun yerine gireceğiz.
Bu çok güzel oldu. Gereksiz bir yer. Akşam bu videonun da sonuna geldik. Bye.